Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Çukur Dizi oyuncularının yeni hallerini sizler için derledik. Çukur dizisinde Yamaç Koçovalı karakterine hayat veren Aras Bulut İynemli'nin eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Sultan Koçovalı karakterine hayat veren Perihan Savaş'ın eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Vartolu karakterine hayat veren Erkan Kolçak Köstendil'in eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Aliço karakterine hayat veren Rıza Kocaoğlu'nun eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Selim Koçovalı karakterine hayat veren Öner Erkan'ın eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Cumali Koçovalı karakterine hayat veren Necip Memili'nin eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Celasun karakterine hayat veren Kubilay Akan'ın eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Emmi karakterine hayat veren Kadir Çermik'in eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Ayşe karakterine hayat veren İrem Altuğ'un eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Saadet karakterine hayat veren Boncuk Yılmaz'ın eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Meke karakterine hayat veren Aytaç Uşun'un eski ve yeni hali. Çukur dizisinde Karaca karakterine hayat veren Ece Yaşar'ın eski ve yeni hali. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.